Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bu hafta yirmi yedinci haftaya geldik. <clears throat> yirmi yedinci hafta sonunda Fenerbahçe'nin dinlendiği Galatasaray maç yaptı ve kazandığı hafta sonunda yedi puanlık fark da oluşmaya başladı, oldu daha doğrusu. Trabzon ve Gal- Beşiktaş kendi sahasında kaybetti. Ummadık yenilgiler alıyorlar. Tabii Gaziantep'le Hatayspor'u da tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten iyi futbol oynayınca kazanıyorsunuz. Yani sonuçta hangi takımın olduğunun önemi yok. Ee, bir de şunu da söylemeden edemeyeceğiz. Bu herkes bu şeye uydu. Aynı zamanda futbolcuların aslında güreşe gönderilmesi lazım. Herkes güreş tutuyor. O da ayrı bir konu. Bunun da değerlendirilmesi lazım. Yani geçen bacak sarması yapıyordu. Bu kez de kafa kol çekiyor. Bakalım neler olacak haftaya, e, neler göreceğiz. Bununla beraber bir de hani pozisyon gereği, hani faul olmadığı halde yere yatanlara neden sarı kart verilmiyor? <clears throat> Ya bu şeye hem Beşiktaş'ta da uydular. Rafa Silva da uydu. Bonza da Trabzon'da uydu. Ne yazık ki Galatasaray'da zaten <clears throat> bu e, modayı sürdürenlerden birisiydi. Bu moda devam ediyor hala. Ne yazık ki hiç pozisyon yokken yerlere yatıyorlar, bağırmaya başlıyorlar. O zaman da işte hakemler gerçek pozisyonda belki de inanmayacaklar. Gerçek faulü de kaçırmış olacaklar. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Hakemlerin biraz daha dikkat etmesi lazım. Mesela kaç sefer VAR'a gitmek zorunda kaldı. Demek ki pozisyon iyi süzemiyor. Süzemediği için de VAR'dan geri dönüyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Demek ki VAR düzgün değerlendirilseydi bu puanlardan böyle olmazdı. Bunu da söylemekte yarar var diye düşünüyoruz. Ama ne yazık ki e, yine sorunların olduğu, bitmediği daha doğrusu e, haftalarla devam edeceğiz. Şimdi <clears throat> mesela Konyaspor e, orada mesela penaltı, mesela niye orada bağırmıyor Eyüpspor maçında? Orada penaltı değil. Penaltıyı verdiler. Yani hiç ummadığınız yerlerde ummadığınız penaltıları veriyorlar. Verilmesi gereken penaltıları da vermiyorlar. Bunu da söylemekte yarar var. Çünkü hiç kimse, yani şöyle söyleyeyim, bu bunu hak ederek kazanmak lazım diye düşünüyorum ama ne yazık ki yapmıyorlar. Evet, hafta bu arada Bodrum Spor e, harekete geçti yani. Portekizli teknik direktörün gelmesiyle. Bu arada Trabzonspor teknik direktörü Şenol Güneş istifasını sundu mu, sunduruldu mu? Fatih Tekke yerine geldi. Bakalım daha kaç tane teknik direktör değişecek. Bu da ayrı bir konu. Sürekli teknik direktör değişikliği iyi bir şey değil. Mesela son Rıza'da, en sonunda Sivasspor'da Rıza geldi. Madem Rıza kötüydü niye gönderdiniz, niye getirdiniz? Yani bunu düşünmeden edemiyor insan. Bu e, Rıza Çalımbay bu işi iyi yapıyor mu? Yapıyor. E, ligde, ligde de iyi bir şeyler yaptı mı? Yaptı. Avrupa kupalarına da ses getirdi mi? Getirdi. E neden bırakıyorsunuz ki? Mesela şimdi alışılmış bir sistem vardı. Bunun dışına taşmanın anlamı yok. Mesela beş yıllık bir sözleşme imzalarsınız. beş yıl içinde yaptığı başarılara bakarsınız.
Bunun komplesini bir değerlendirirsiniz. Ona göre karar alırsanız daha iyi olmaz mı? Bu sadece bu e, Sivasspor için de söylemiyoruz. Bütün takımlar için söylüyoruz. Yani teknik direktör ne kadar eskisi, eski ise başarısı da o kadar yüksek. Yani bunun Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Yani herkesin yapması gereken şeyleri yapmanız gerekiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yani hep örnek veriyoruz. otuz dokuz yıl Alex Ferguson Manchester United'ı yönetti. on bir kez mi şampiyon oldu ama hem Avrupa şampiyonluğu var hem her şey var. Mesela bunların otuz dokuz yılın on bir, yani yaklaşık olarak yirmi yedi yılı boşa mı geçti? Yani adam bizde olsaydı kaç kez gönderilirdi bu teknik direktör? En az yirmi yedi kez. Yani düşünmek lazım bunu. Yani bunu iyi, mesela Simeone var mesela Atletico Madrid'de. Ya adam yıllardan beri aynı teknik direktörle, mesela on yıldır aynı teknik direktörle çalışıyor. Yani bu da başarıyı, yani başarısızlık mümkün değil. İşte bütün mesele burada. Yani alışılmış bir sistem olur. Herkes ne dediğini anlar. Orada eğer buna ek yapacaksanız yaparsınız. Bir de altyapıya çok önem verilmesi lazım. Her seferinde söylüyoruz. Bu bütün spor branşları için söylüyorum aynı zamanda. Altyapıya önem vermeden bu futbolun gelişmesinin imkanı yok. Sadece e, dökme suyla değirmen dönmez. Onun için yurt dışından getirirsiniz yetenekleri, paralarınızı verirsiniz. Ondan sonra da ortakta kalırsınız. Çünkü bu paralar bir gün ödemeyecek duruma geliyorlar ve takımların hepsinin sırasıyla başına geliyor. Ee, sonra devlete gidiyorlar. İşte ya bizi kurtar. Ya kardeşim niye borçlanıyorsun? Hı? Sen bir şirketi nasıl kendi şirketini yönetirken adam gibi yönetiyorsan kulübü de adam gibi yönetmen lazım diye düşünüyorum. Zaten futboldan gelen adamlar, futbol kulüp başkanları olmadığı için bunlar da böyle yaşanıyor. Bunların mutlaka çözülmesi gerekiyor. Yani zaten Türkiye'de acı bir şey, gerçek var. Şimdi e, eğer mesela federasyonların başkanları kendi, yani güreşse güreş, futbolsa futbol, basketbolsa basketboldan gelirse daha iyi olur diye düşünüyoruz. Tabii yerli malı olsun. Lütfen herkes yani burada yaşamıyorsa burayı yönetemez benim düşünceme göre. Yani dışarıdan olmasın. Yani. Buradan olsun. Hakemlerde de mesela şöyle, hakemlerin eğitimlerinin yetersiz olduğu burada görülüyor yani. En büyük sorunlardan birisi bu. Yani hakemler ya doğru düzgün karar vermiyorlar, ya iddia oynuyorlar, ya da başka bir şeyler var. Bu sorunlar mutlaka çözülmesi lazım. Kondisyonların yetersiz olduğunu zaten belgelenmişti. Bunlar mutlaka çözülmesi gerekiyor. Ee, mesela sezonlar sezon kapandıktan sonra bunları iyi bir sınava tabi tutmak lazım. Ve bu sadece bu konu için değil, başka hakemlere de aynı sorunları yaşıyoruz. Onun için lütfen bu hakemler konusuna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yapılan haksızlık da birinin e, geleceği belki de yok oluyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Lütfen düzgün kararlar verelim. Bir de haksızlık yapmayalım yani. Artık iki bin yirmi beşe geldik. Biraz olsun ilerlemenin yönünü seçelim.
Yani bunları yapmazsak hep aynı yere geleceğiz. Sonuçta kendimize zarar veriyoruz. Yani birini kayırmak veya birine destek çıkmak onu aslında kötülemektir. Bu yaptığınız yanlış. Bundan dönün. Dönmezseniz sonu kötü olacak yani. Herkes için kötü oluyor işte yani. O zaman işte Nisan'ı göremiyoruz. Sorun orada. Başarı istiyorsan adam gibi kararlar vereceksin. Hak yemeyeceksin. Sorunu çözeceksin. Hatta birkaç kez yarıştıracaksın bunları. Rekabet gücünü arttıracaksın. Başka çözüm yolu yok. Evet, Bodrum, Spey Bodrum Futbol Kulübü kendi sahasında Kasımpaşa'yı yendi. Orada da Kasımpaşa'nın bir tane penaltısı verilmedi. Yani bazen inanamıyoruz. Bazen veriyorlar, bazen vermiyorlar. Orada da hani başka penaltılara baktığımız için söylüyoruz yani. Ama Bodrumspor'u tebrik etmek lazım. İyi oynuyor. Kasımpaşa zaten iyi oynuyordu. Yani gol, hani tek gol olmasına rağmen ama güzel bir maçtı. Yani onu da söylemek lazım. Her iki takımı da tebrik etmek lazım. Tabii Bodrum kazandığı için ayrıca tebrik ediyoruz. Kayserispor kendi sahasında muhteşem bir futbol oynadı. Hem de Başakşehir'i yendi. Başakşehir iyi, güçlü bir takım olmasına rağmen aslında Çağdaş Atan kendi öğrencileri kendine ders verdi diyelim. Eski takımların ya da eski futbolcuların kendi takımlara verdiği dersler gibi gerçekten güzel oynadı. Güzel goller de attılar. Tebrik ederiz. Tabii şeyin de golü de güzeldi Başakşehir'in. Ee, iyi oynayınca oluyormuş demek ki. Yani burada ya daha doğrusu ona buna değil, kendinize çalışacaksınız. Bütün mesele bu burada. Bunu yaparsanız başarı zaten gelecektir. Ya bu zaten burada da kalmaz. Avrupa'ya da taşar. Lütfen artık büyümeye, hedef koymaya, ilerlemeye bakmak lazım. Evet, Antalyaspor, Çaykur Rizespor kötü başladı. İyi oynadı. Sonunu getiremediği bir maç. Sonunda Antalyaspor kazandı. <clears throat> Sonuna kadar demek ki direnirseniz sonuçta kazanıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, iyi, Rizespor daha iyi oynadı, onu da söyleyelim yani. Ama kazanan Antalyaspor'u tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi futbolla beraber dikkat etmek lazım. Maçın başlangıcı ve bitişlerine dikkat edin diye yüz kere söylüyoruz, dinlemiyorlar. Tabii bunu biz kulübe söyleyemiyoruz. Biz buradan söylüyoruz sadece. O da ayrı bir konu ama hep söylüyorum. Maçın başlangıçları, bitişleri, ilk devreler, ikinci devreler. Bunlar çok önemli konu. Bir de altmış dörtten sonra takımlar yorulmaya başlıyor. Ondan sonra gol ve goller gelmeye başlıyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani son dakikalarda da karambol golleri, penaltılar çok etkili. Bunlara dikkat etmek lazım. Çok dikkatli oynamak lazım. Ya daha doğrusu futbolda hata yaptığınız zaman bunun telafisi yok. Yani bütün spor, spor branşlarında böyle ama futbolda kesinlikle telafisi olmayan bir duruma dönüşüyor. Bir de süre bittikten sonra zaten hakem düdüğü çalınca olay bitiyor yani. Evet, Trabzonspor. Trabzonspor da iyi oynayan, aslında Hatayspor beraberliğe razı bir futbol oynuyordu. Fakat Trabzonspor bunu değerlendiremedi. Hatayspor da madem öyle dedi, çok güzel gollerle ki gerçekten muhteşem iki gol de attı.
E, Trabzonspor'un da golü fena değildi ama gerçekten Hatayspor'un muhteşem gollerinde beraber üç puan da almayı başardı. Ta ilk lige çıktığı gibi bir futbol diyebilir miyiz? Yaklaşıktı yani. Ama Trabzonspor'da ne yazık ki e, yenilen, geçen hafta Kayseri, bu hafta da buraya yenilince Konyaspor'a da yenildi. E sonunda da Şenol Güneş gitti. Şenol Güneş gibi bir, iyi bir hoca. Demek ki o da bitiyormuş. Bütün sorun şurada. Futbolcular oynamazsa teknik direktör ne kadar iyi olursa olsun maç kazanamazsınız. Bak bunu her zaman söylüyorum. Futbolu güzelleştiren, bak tamam teknik direktörün iyiliği kadar futbolcu oynamak zorunda. Futbolcu oynamazsa teknik direktör istediği kadar dünyanın en iyisini getirin, fark etmez yani. Ya sonuçta bu futbol teknik direktörün verdiği görevleri yapacak futbolcudur. Yapamazsa olmuyor işte bu iş. Yapan da kazanıyor. Evet, Sivasspor, net golü var. Sivasspor kendi sahasında Göztepe'yi üç bir yendi. Aslında e, Göztepe şaşırtmaya devam ediyor, onu söyleyeyim. Sivasspor'da Rıza'nın gelmesiyle beraber hava mı kazandı? Ömer Erdoğan döneminde de böyle beş farklı galibiyet aldıydı. Ama sonunu getiremedi. E, zaten Sivasspor'un en kötü huyunu söyleyelim. Gol atıyor, üstüne yatmaya çalışıyor. Ya bu hatadır. Futbolu doksan dakikaya yaymak lazım. Oynamak lazım. Sonuna kadar mücadele edeceksin. Sonuçta başarı geliyor mu? Geliyor. İşte bu maçta olduğu gibi. Evet, Göztepe'de ne yazık ki dikkatsizdi. Bir dağınıklık vardı yani, onu da söyleyelim yani. Ee, nasıl söyleyeyim? Kendi sahasından yenildikten sonra bir toparlanamadı gitti henüz. Yani o eski havalı Göztepe'yi göremiyoruz. Onu söyleyelim. Dikkat etmek lazım. İyi oynamak lazım. Yani iyi oynamadan olmuyor. Rakip de iyi oynarsa zaten güzel maç çıkıyor ortaya. Gol ve goller de ortaya çıkıyor. Ya bu hafta gol atamayan takım sadece Kasımpaşa. Bu arada onu söyleyelim yani. Bütün takımları tebrik ederiz. Bu hafta Fenerbahçe bayağı geçti. Yani bütün takımlar gol attı. Yani bir tane de olsa gol attı. Geçen maçlar, geçen haftalarda altı takım gol atıyor ya. Çok önemli konulardan birisi yani. Evet, e, tebrik ederiz Sivasspor'u. Bakalım devamı nasıl gelecek Rıza ile. Zaten Rıza disiplinli birisi. Beşiktaş'ta oynarken de öyleydi. Hocalığı da öyle. Yani, de, yani teknik direktör yani. Gerçekten güzel bir karşılaşma oldu diye düşünüyoruz. Tabii on kişi kalmak, işte kırmızı kartlar önemli. Onlara da dikkat etmek lazım. Düzgün oynamak lazım. Bunu da söyleyelim. Evet, Samsunspor. Lider Samsunspor kendi sahasında Adana Demirspor karşıla, karşılaştı ve üç iki kazandı ama Samsunspor haybiye iki gol attı. Gerçekçi olalım. Daha sonra bir sürü gol pozisyonuna girmesine rağmen onlar atamadı. Ama iki tane bu geri pası kaldırmak lazım ya. Benim düşünceme göre. Ya bu geri pasın yüzünden kaç tane haybiye gol yeniliyor. Bu geri pas salaklık yani. Bilmiyorum ya bu ve orada da o kadar dikkatsiz davranılıyor ki yani inanılır gibi değil yani. Ya çıkarken adamın yani şöyle söyleyeyim, orada yapacağım bir hata gol demektir ya.
At ileri ya. Orta sahayı geç. Niye bu kalenin ağzında paslaşıyorlar? Merak ediyorum doğrusu. Ya burada kaybedeceğin kesin. Araya giriyor adam. Bu yabancı maçlarda da görüyoruz. Yani böyle bir, yani ne bileyim, bu çağa uygun değil. Bence futbolun kalitesini arttırmak istiyorsan geri pası kaldıracaksın ya. Geri pas olmamalı ya. Adam orta sahadan geri pas veriyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Futbol nasıl güzelleşecek ya? Hücum, hücum. Yani defansını sıkı tut, hücumunu yap. E atsın gol. Gol, e, gol olmazsa zaten futbolun güzelliği olmaz ki. Yani burada da Samsunspor'u tebrik ediyoruz. Ama Adana Demirspor'da gerçekten attığı iki golü de muhteşem goller attı. Gerçekten güzeldi. Tabii Emre Kılınç sonucu belirledi ama e, Adana Demirspor düşse bile iyi futbol oynayarak düşecek. Bunu da söyleyelim. Bu da önemli bir konu. Keşke bunu her zaman yapsalar. Onu da söyleyelim yani. Düşeceğini de bilsen sonuna kadar mücadele edeceksin ve bunu yapıyor. Tebrik ederiz yani. Samsunspor'u da tebrik ederiz. Ama Samsunspor eski havalı günleri yok. Bunu söyleyelim yani. Bir duraklama dönemi yaşıyor Göztepe gibi yani. Eyüpspor, gene Eyüpspor da sonuç maçta kazandıktan, kaybettikten sonra Konyaspor kendi sahasında yenmeyi başardı. Ama Eyüpspor'un da ilk golü gol, yani penaltı falan değildi. Yani nasıl veriyorlar ona da inanamıyoruz. Yani, yani, yani Konyaspor da bu hafta iyi değildi, onu da söyleyeyim. Eyüpspor. Sonradan bir oynamaya başladı ama yetersizdi yani. Mesela o iki haftadır oynadığı futbolu oynayamıyor. Ya daha da önce hatta kaybettiği maçlarda oynadığı futbolu oynayamıyor. Onu söyleyelim yani. Buna dikkat etmesi lazım. İşte teknik direktörlerin buna dikkat etmesi lazım. Futbolcular da mesela ya kaybetsen bile iyi futbol oyna. Zaten bir doksan dakika oynayacaksın. Başka doksan dakika bir hafta sonra. Arada bir maç da yok yani. Ha, olsa bile yani oynamak zorundasın. Yani senin görevin bu. Ya işin bu yani. Başka bir işin yok ki. Ya ben bunu anlayamıyorum yani. Şimdi mesela basketbola bakıyoruz. Basketbolda bak inanın buna iki günde bir maç yapıyor. İki günde bir ya. Çok büyük bir olay ya. E buna rağmen adamlar oynuyor. Hey, üstelik de Euroleague. Hani seyrettiğimiz başka bir yerde değil ha. Yani lütfen bir bakın. Şöyle kendinize gelin ya. Adam uçakla kaç kilometre gidiyor. Yani İspanya gidiyor, geliyor, oradan Yunanistan'a geçiyor. Orada da maç yapıyor yani. Hele bu çift maç haftasında inan, inanılır gibi değil. Yani gerçekten oynuyorlar. Onlar da neredeyse parkeye serilecekler ama oynuyorlar yani. Ve futbolda da bunu isteriz yani. İstememiz lazım çünkü futbolun güzelleşmesi için futbolu doksan dakika oynamak zorundasın. Bunu yapmazsan başarılı olma şansın yok. Yani biz biraz kaytarıyoruz bu işlerde yani eski lisanla söylememiz gerekiyorsa. Bunu yapmamamız lazım. Topu sahanın içinde tutup sonuna kadar mücadele etmek. Gol çok olsun. Daha güzel olur. Yenilsin, yensin. Daha iyi değil mi? İşte futbolun zevki. Yani eski futbol yok ya.
Yani Galatasaray Fenerbahçe arasında oynanan hani bu beş dört biten maçın herkes oturup bir daha seyretsin lütfen. Nasıl güzel goller atılıyor, nasıl ortalar yapılıyormuş o Rıdvanlı yıllardan. Lütfen bir bakalım da şöyle futbol nasıl oynayalım bir daha bir daha bakalım yani. Bence şu anda doğru düzgün kimse yok ya. Mesela beş kişi sıraya diziliyor böyle defansın önüne. Ya bir tanesi e, müdahale etmez mi? Yani inanılır gibi değil ya. Herkes bekliyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya bu nasıl bir mak şey ya, gelen zaten iki kişi. Siz beş kişisiniz. Ya bir oraya pres yapsanız iki kişi otomatikmen topu kaparsınız. Vereceği pası da kapatırsın ya. Yani nasıl oynuyorlar ben anlayamıyorum yani futbol. Ya şimdi adam adama olsam bile biraz akıl kullanmak gerekiyor burada ya. Ve inanamıyorum ya bazen. Ha, Eyüpspor'da da bu arada hani Ahmet Kutucu falan gitti ama yavaş yavaş hani e, <clears throat> tekrar düzelmeye başladı. O havasını Thiam zaten var da onun yanına işte Tayfur mu ya da başkası mı işte biri aranıyordu. O da bulundu gibi herhalde. Bakalım neler olacak. İyi oynuyor. Konyaspor da eski futbolunu sürdürmesi lazım. Yani geçen haftalarda oynadı futbolu. Trabzon'u yendi. Ya oynaması lazım. Oynamadan olmaz bu iş yani. Evet, Koren'den Alanyaspor kendi sahasında Galatasaray'ı ağırladı. Bu kez az yenildi. Geçen sene dört sıfır yenildi. Onu da söyleyelim. E, hatta golün birinde kendi Hadid'ini kendi kalesine attı. E, Ertuğrul'dan dönen topa vurmak, vurdu. Zaten Osimhen vuracaktı o vurmasa da. Evet, e, Galatasaray e, da zor kazanıyor bu arada, onu söyleyeyim. Liderliği devam ediyor. Puan farkı da var ama ecel terleri dökerek kazanıyor. Bu Galatasaray için iyi bir şey değil. O kadar da transfer yaptı. Henüz transfer ya oturmadı ya da bir sorun var. Eski havası yok Galatasaray'ın. Onu da söyleyelim yani. Çok zorlanmaya başladı. Zaten ligde yani e, zam, şey maçlar azalmaya başladıkça karşılaşmalar daha da zor olacak. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Ne yazık ki Galatasaray'da düşüş devam ediyor. E, yani Alanyaspor'da muhteşem gol atmış. Yani bunu da söyleyelim. E, bunu da inkar etmemek lazım diyorum. Gene de hani Galatasaray'ı tabii tebrik ediyoruz kazandığı için. Alanyaspor'un yani Yusuf'un beceriksizliği diyelim. Yani o kadar gol pozisyonuna girip de atamazsanız olmaz. Ayrıca <clears throat> Yunus'un da o yaptığı işler bence kendine yakışmıyor. Yapmaması lazım. Artistik yapmayacaksınız lütfen. Yani bunları yapma ya. Sen zaten iyi bir futbolcusun. Sana yakışanı yap. Yatmalar falan bunlar bırakın. Hatta ne Morata, Morata da aynısını yapıyor ya. İnanılır gibi değil ya. Nasıl bunlar gelir gelmez bunu böyle yapıyorlar? İnanılır gibi değil. Yani bu inanamıyorum ya. Niye böyle? Yani güreş mi tutacaksın? Adam ille de beni yani olamaz ya. Böyle düzgün oynayın ya. Ne kaybedeceksiniz ya? Sonuçta kaybedeceğiniz bir maç. Kazanırsanız da bir maç kazanacaksınız. Ama insanlıktan ödün vermezsiniz.
Bunu yapmayın. Bir de adam yalandan yere yatıyorsa göster sarı kartı. Bir daha göster kırmızıyı. Bak bir daha yapıyorum ya. Bu ne böyle ya? Evet, Beşiktaş kendi sahasında gaziantep yenildi. Deplasmanda yendi takım. Şu anda kendini yendi. Ama Beşiktaş'ın geçen bak tam Kayseri maçında tam ben iyi değil dedim ama bizim Beşiktaşlı arkadaşlar yok ya dedi. Hayır. Bak orada da haybi bir penaltı vardı. Kayseri iyi oynuyordu bak. Tamam Beşiktaş kazandı. Skora bakıp da aldanmamak lazım. Burada da aynı şey olacaktı ama Gaziantep buna izin vermedi. Üstelik on kişi kalmasına rağmen maçı kazanmayı bildi. E de, oynayınca da oluyormuş demek ki. E Gaziantep Spor, şöyle söyleyeyim ya, Gaziantep Spor'u kapatmayla Gaziantep bunu da açsan, Gaziantep'te bir futbol kültürü var yani. Bu yıllardan beri var yani. Hangi takımın olduğu önemli değil. Oynuyorlar yani. Yani ha, yattığı zaman da var mı? Var ama genelde futbol oynuyorlar. Yani onu söyleyeyim. Orada bir kültür var yani. Ta Celal Doğan döneminden beri gerçekten hani o kulüp başkanı da onun için söylüyor, belediye başkanı. Gerçekten bir futbol şeyi var. Mesela gelip İstanbul'da Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun. Yeniyor mu? Yeniyor. E bu doğal bir şey. E zaten öyle olması gerekiyor. İyi futbol oynuyorsanız bunu göstermeniz gerekiyor. Bunu göstermenin yolu da gol ve goller atmak. E bunu da yaptı. E işte dedi ki ya beklemişler falan filan. Yani ne bileyim aynı şeyi diğer takımlar yapmıyor mu? Beşiktaş yapmadı. Yaptı. E, futbolun kurallarına göre yapıyorsa sorun yok demektir. E zamanında oynayacaksın, kazanacaksın. Bütün mesele bu. Zaten niye kaybetti Beşiktaş? Beklediği için kaybetti. Yoksa Beş- Gaziantep yenerdi Beşiktaş. E geçen hafta oynadığı maçlara bakıyorsun. Kazandığı maçlara bakıyorsun. E deplasmanda da kazandığı maçlara. E şimdi bakıyorsun. Demek ki havaya girmemekten, ben bunu yazı olarak da yazdım Fenerbahçe için de. Havaya girdiğiniz zaman kaybedersiniz. Sonuna kadar mücadele edin. Sonuçta kazanacağınıza eminim ama son topa kadar mücadele etmeseniz kazanma ihtimaliniz yok. Evet, ligde gol krallığında da şu anda <clears throat> Piontek on sekiz golle liderini sürdürüyor. O orada Osimhen de yakalamış on yedi golle. Diğerleri de peş peşe geliyorlar ama e, bu hafta gol atamadı. E, gol attı beş, şey, Başakşehir de e, Piontek atamadı yani. Onu da söyleyelim. Evet, e, birinci ligde de neler olmuş bakalım. Birinci ligde o bu arada Kocaeli takıldı Ankara Gücü'ne, onu söyleyelim. Orada puan kaybetti. Şu anda elli sekiz altı puana düştü. Şu anda Karagümrük de oradan bastırıyor Erzurum Gençler Birliği. Gençler Birliği bu hafta ilk defa yenildi. Bu arada Çorumspor'un başına Tuncay Şanlı geçti. Tuncay Şanlı on iki maç sonra on üç maç sonra Gençler Birliği'ni yenmeyi başardı. Deplasmanda üstelik de bakalım neler olacak. Orada da kıran kırana karşılaşmalar devam ediyor. Birileri yükseliyor, düşüyorlar derken böyle devam ediyor. Mesela Ankara Gücü deplasmanda berabere kaldı Kocaeli'yle. Bu da önemli olay. Evet, e, <clears throat> ikinci ligde de kırmızı grupta Aksaray, evet, Serik Belediyesi liderliği kaybetti. Hatta teknik direktör değişikliğine gitti. Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor şu anda liderliğe oturdu. Bir puan fark var. Ama burada da e, Serik Belediyesi hala şansı var. Ama şu anda liderliği kaybetti. Beyaz grupta Sarıyer en son liderdi. Bakalım neler olmuş. Sarıyer'de altmış puanla ya da sekiz, altmış, iki puana düşmüş. Batman Petrol yetişmiş yani. Bak işte dalga geçtiğiniz zaman bu işin şakası yok. Geliyor alttan takımlar. Kastamonu bir ara bastırıyordu. Kastamonu üçüncü, Altınordu dördüncü olarak devam ediyor. Ee, Batman Petrol ile Sarıyer arasında iki puan fark var. Ee, bu işin sonunda bakalım nasıl bitecek? Çok kıran kırana geçecek orada da. Evet. Üçüncü ligde de birinci grupta Bursaspor, o da bu hafta yenildi. İlk, ilk yenilgisini aldı üstelik de. Bursaspor şaşırttı. Kütahyaspor mu? Evet, Kütahyaspor da hemen arkasında zaten. <clears throat> Bu hafta yenildi yani lider. Aynı zamanda ikinci grupta da Balıkesir liderliği kaybetti mi? Evet, bakalım. Onlar uzun süredir sürüyor, sürdürüyorlardı da bu hafta Balıkesir evet kafa kafaya geldi Muğla'yla. E, puan kaybetti. Berabere mi kaldı? Yenildi mi o da? Evet. Evet, yenildi. Tire'ye yenildi. O zaman da beraber şimdi kafa kafaya geldiler Muğla'yla. E, bakalım neler olacak haftaya. O da Etimesgut'a geliyor galiba. Demek ki liderde kalmak zor. Mücadeleyi sonuna kadar sürdürmeniz lazım. Kendi sahanızda yenilirseniz işte işiniz zorlaşıyor. Evet, üçüncü grupta, üçüncü lig üçüncü grupta da Ordu elli iki Ordu Spor şu anda liderliğini sürdürüyor. En yakın takipçisi Ayvalık Belediye Spor kırk beş puana sahip. Sinop Küçükçekmece liderdi bir ara uzun süre. O da düşmeye başladı. Evet, dördüncü grupta yine bir Ordu takımı yok. Bu kez Mardin liderliğe yarıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz Spor Mardin. Ee, kırk dokuz puanlı lider. Sebat Gençlik ikinci, Ordu Spor üçüncü olarak sıralanıyor. Burada da kıran kırana mücadeleler devam ediyor. Bu arada Kadınlar Ligi'nde de kıran kırana şampiyonluk yarışı devam ediyor. Fenerbahçe Galatasaray ile berabere kalınca Fomget, yani Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget'te kazanınca kafa kafaya geldiler. Şu anda averajla Fenerbahçe lider ama Fenerbahçe'nin işi zor. Ee, yani bu hafta Galatasaray'la oynadı. Beşiktaş'ta da daha önceden kaybettiydi. Kendi sahasında deplasmana gidecek. Gerçekten işi zor. Bakalım e, Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget'te bastırıyor. O da A L G'ye gidecek. Onların yani ikisinin de kolay maçları yok ama şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe e, az söyleyeyim ya, havaya giriyor. Havaya girdiği zaman da puanlar dağıtmaya başlıyor. Sonra da şampiyonlukları kaybediyor. Bunu dört senedir yapıyor yani. iki yüz gol attığı zaman da aynı sorunu yaşadı. Şimdi en çok gol atan takımlardan biri. Averaj da çok iyi. Fakat ne yazık ki bu bir istikrarın yani sürdüremiyor. Bakalım e, Tabii şöyle Fomget de bunu başaracak mı o da belli değil ama şu anda şampiyonluk şansı olan iki takım, e, en yakın takipçileri Beşiktaş. Beşiktaş'a da dokuzar puan fark attılar. Herhalde bu ikisi yarışı bırakmaz diye düşünüyorum. Zaten çok az bir zaman kaldı. iki, dört, altı, yedi hafta var. yirmi bir puan alınacak. Uzun zaman ama hata yapan kaybeder. Onun da söylemekte yarar var. Yani şöyle söyleyeyim, havaya girmeden sonuna kadar futbolunuzu oynamak zorundasınız. Oynamazsanız şampiyonluk şansınız olmuyor. Bak daha önceden de Fomget'e kaybettiğinde son üç dakika kala öndeyken futbolcu değiştirdi. Sonra bir beraberlik golü geldi. Maç uzatmaya gitti. Armi Sakuç şu anda gol kraliçeliğinde lider olan yirmi golle Armi Sakuç iki gol daha attı ve şampiyonluğu kazandı. Yine aynı şeye geliyor. Onun için dikkat etmek gerekiyor diyorum. Dikkat etmediğiniz zaman şampiyonluklar da gidiyor. İsterseniz ne kadar önde olursanız olun. Ona da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki bunu hep yapıyorlar. Bunun yap- yapmaya da devam edersen de şampiyonlukları kaybetmeye de devam ediyorsun. Evet, haftaya yirmi sekizinci hafta Galatasaray Antalyaspor ile karşılaşacak. Kendisi aslında yani rahat kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray sahasında maç kaybetmiyor. Zaten hiç yenilmediği için yani bilmiyorum. Yani ilk yenilgisini tattıracak takım da henüz çıkmadı. Onu da söyleyelim yani. Yani Gaziantep kendi sahasında Bellona Kayserispor'la oynayacak. Kayserispor da kazanıyor. Antep de kazandı. Antep üstelik deplasmanda on kişi kazandı. Kıran kırana bir maç olur. Antep favori görünüyor. Ama Kayserispor'un da şu oynadığı futbola baktığınız zaman buradan gollü bir beraberlik çıkar diye düşünüyorum. Kasımpaşa Koren'den Alanyaspor ile karşılaşacak. Kasımpaşa e, kaybetti. Alanyaspor da kaybetti. İki, bakalım bunlar açık futbol oynuyorlar. Bu gollü bir maç olur diye düşünüyorum ama Kasımpaşa herhalde kazanır diye düşünüyorum yani. Kendi sahasında olduğu için ama Alanyaspor'un da ne yapacağı belli olmuyor. Kaçırdıklarını Galatasaray karşısında yaparsa o da kazanma ihtimali var. Evet, Başakşehir iki kaybeden takım Trabzon'la oynayacak. Trabzon ilk Fatih Tekke ile ilk sınavını verecek. Bakalım Çağdaş Atan nasıl bir e, karşılık verecek. E, o da Kayseri'de kaybetti. İki kaybetmiş takımın maçı olacak. Geçen seneler kazanıyor Trabzonspor. Bakalım bu sene kazanabilir mi? Zor maç olacak. İyi ol, iyi futbol olur, onu söyleyelim yani. Konyaspor kendi sahasında Beşiktaş'ı karşılayacak. Bakalım Konyaspor kendi sahasında Beşiktaş'ı yenebilecek mi? Yoksa Beşiktaş, çünkü Beşiktaş'ın da ne yapacağı belli olmuyor. Bir kaybettiği hafta geliyorsun, bir de bakıyorsun fark atıyor yani. Onu da düşünmek lazım. Ama Konyaspor'da iyi oynuyor. Sonuna kadar mücadele etmeseniz kazanma şansınız yok diye düşünüyorum. Rize Spor Bodrum Spor'la oynayacak. Bodrum Spor iyi futbol oynamaya başladı. Zaten oynuyordu da gol ve goller atamıyor. Golü gene atamıyor. Çok zor attı yani. Onu da söyleyelim yani ama sonuçta kazanmaya başladı mı? Başladı. E başlayınca da işte otomatikmen yükselmeler de başlıyor. Onu da söyleyelim yani. Şimdi <clears throat> Rize Spor da eğer Antalyaspor karşısında ama sahasında da o da iyi oynuyor. Herhalde kazanır diye düşünüyorum. Evet, Hatay Spor kendi sahasında Sivas'ı ağırlayacak. Sivas kendi sahasında kazandı. Hatay deplasmanda Trabzon'u yendi. Onun için çok zorlu bir maç olacak. Ee, Sivas'ı da daha önceden Rıza Çalımbay çalıştırdığı için bakalım eski hocalara ders veriyorlar. Bakalım burada da verebilecek mi bakalım. Yoksa Sivas mı kazanacak ama yani zor maç olacağı kesin. Bundan sonra bütün maçlar zor oluyor yani. İşte diyorum çember daraldıkça. Evet, Göztepe ile Eyüpspor karşılaşacak. Rahat iki takımın karşılaşması. Gollü maç olur diye düşünüyorum. Göztepe sahasındaki seyirci avantajıyla herhalde kazanır diye düşünüyorum. Ama tabii Eyüpspor'un da şakası olmuyor. Eğer eski havasını yakalamaya başladı gibi görünüyor. Zor bir maç. Evet, Fenerbahçe dinlenerek geçti ama şu anda <clears throat> yani Perşembe günü Avrupa Kupası maçı var. Çok zorlu maç, üstelik deplasmanda. Oradan gelecek Samsunspor'la karşılaşacak. Geçen senelerde de aynı şey olmuştu. Bakalım burada işi zor Fenerbahçe'nin. Eğer iyi oynamazsa Samsunspor'un ne yapacağı belli olmaz. Ama sonuna kadar mücadele ederse kazanır e, diye düşünüyorum. Ama zor bir maç olacağı kesin. Çünkü Samsunspor maçı sonuna kadar oynayabilecek bir kapasitede bir takım. İşin şakası yok. Daha önceden şampiyonluğu Samsun'la gitmişti. Bunları eğer hesaba katarsa Samsunspor da yenir. Ama katmazsa işte yani ben nasılsa yenerim diye çıkarsan yenemezsin. Aynı şey Samsunspor için de geçerli. Onu da söyleyelim. Sonuna kadar mücadele edersen başarı gelir diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.